Merhaba arkadaşlar. Bugün yine su korkunç konut oynuyoruz. Bir Türk var mı bir değil sayayım. Olmayabilir. Türk var mı? Yazdım. Bakalım bakalım. Yok Türk. Yazdım o zaman. Bir yazayım arkadaşlar. O zaman nasıl yazdı değil mi? Türk yazdım. O zaman söyledim. <laughs> Okey. Ben yazayım YouTuber'ıyım diye. YouTuber'ım. Ben YouTuber'ım. Bunlarla düşmeden geçerim. YouTuber mı? Bir sorayım, YouTuber mı? Video çektin mi? Bir dakika, yazıyor musun? Video çekiyor musun? Yazıyor musun? Çekiyor mu? Şu an. Yazdım, ben çekiyorum çünkü. Gördüğünüz gibi. Ben çekiyorum. Yazayım ben. Ben çekiyorum. Şu an. Yazdım. Çekeyim. Yazamadım ben. <laughs> Ben çabuk. <laughs> Arkadaşlar gördün mü? Yarının video konusunu bulmaya çalışıyor. Yarının video konusunu bulmaya çalışıyor. Girdim. Bu mu? Tamam. Arkadaşlar ben hiçbir şey yazamayacağım. Çünkü burada hep zıplamam gerekecek. Konuşmak da çok zor olacak ama. Tamam. Bu ne ya? Ben neden buraya geçtim?
En kötü yer bu bildiğim. Bakalım hayatta kimde oluşmuşsa. Olamaz. Şimdi o ölür. <laughs> Ne yapacağım bilmiyorum. Cidden bilmiyorum. Beni koya koya en kötü yere koymuşlar be. Kartopu savaşı mı? Ben hiç hazır değilim. Ne? Al. Ne fırlatıyorsun? Burada YouTube video çekiyorum. Ya neden herkes bana fırlatıyor? Of. Kartopu savaşı bitsin de kurtulayım şunlardan. İnşallah sen ölürsün ya da sen. Sen. Arkadaşlar bu en kötü şey olabilir. Konuşmayı unutuyorum bazen. Öleceğim. Yok, bu beni etkilemiyor. Abi. Of. Haksızlık bu. Hı. Bir izleyin bari. İnsan ölersin, insan ölersin, insan ölersin. İnsan ölersin, insan ölersin, insan ölersin. İnsan ölersin, insan ölersin, insan ölersin. İnsan kötü, kötü zaman geçirir. Anlamıyorum arkadaşlar ya. Anlamıyorum. Cidden anlamıyorum. Beni buraya koymuşlar oraya en kötü yere. Sonra en kötü şeyler bana geliyor. Herkes bana diyor. Anlamıyorum. YouTuber'ım anlamıyorlar mı? Ben YouTuber'ım, anlamıyor musunuz ha? Hı. Anlamıyorum ya. Hı. Ama olmaz mı? Tamam tamam. Tamam. Ay. <laughs> Kaldım ben burada. Free mi? Ama al diyor. Anlamadım. İyileşti. Aa. Arkadaşlar bugün kötü bir gün.
Anlamıyorum. Bakalım ne oldu. Bu ne? <gasps> Bakalım bir şey olmuş mu? Bence kasaba güzel. Tek zeminde güzel aslında ama. Neyse bakalım. <gasps> Gidiyorum. Gidiyoruz. Yuh burası. Yuh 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 yuh. Yuh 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 yuh. Şimdi ne yapsak? Kasaba mı? Herkesin evini açalım. Böylece herkes üşür ve hasta olur. Böyle. Ah, korkuttun beni. Ah, ne? Ah. Burada Hasan Pofi arkadaşımın kafasını çalmış. Dur, onun kafasından kesmiş arkadaşlar. Onun yerine başka bir şey görüyordum ben. Böyle zombi gibi ağaç. Demek ki ağaç şeyini koymuş. Kendisine öyle kesip kendisini almış. Ah, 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 ah. Git buradan. Ah, creeper oldu bir de. Hem indisi var hem de creeper. Patla. Patla. <laughs> Çok sıkı. Hiçbir şey alamıyorum ki arkadaşlar, kolum gitti benim. Geliyor, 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 geliyor. Kesin kesin öleceğim. Bu ne ya? Herkes bana mı saldırıyor? Bana mı taktılar? Bu ne? O sana patlarsın. Bir de oraya gitti ya. Vallahi ben gidiyorum. Vallahi billahi gidiyorum. Tamam, panikleme. Bu her şey var. Oh. Arkadaşlar video bu kadardı. Vallahi görüşürüz ve bay bay.